Kır lan kapıyı. Senin kıracağın kapının amına koyayım.
Bu ne lan?
La oğlum herif yememiş içmemiş yazmış ya lan.
Abi temiz, kimse yok. Abi.
He.
Ben bu Barış'ın kıyafetini buldum. Bakayım. Benden biraz ufak. Ha işte Akbaba'dan biraz iri. Hayrettin de bir tık daha enli.
Enli ne lan?
Enli.
Bunu hiç giymemiş la bu herif.
Tabii giymez abi. Eve baksana, evi bok götürüyor. Kıyamamıştır ki.
He, düğünde dernekte giyerim diye aldı ha.
Ne sikerim düğünün ne alakası var lan? Sen şu komşularla bir konuş bakalım.
Tamam.
İçişleri Bakanı'nı öldüren zehir olabilir bu.
Sen o zehir olduğunu nereden biliyorsun?
Tahlile göndermek lazım. Zehire benziyor.
He. E sen diyorsun ki şimdi oku buna batırmış öyle mi?
Muhtemelen.
Amirim, bunlar kitap değil, hepsi defter.
Nasıl defter?
He abi bunlar hep defter.
Yani her şeyi yazmış.
Yerde şunu buldum, bir baksana.
Dinle la bak. Pikniğe gittik. Babam etleri pişirmek için mangal yaktı. Mangal çok duman çıkartmıştı. Arkadaşımla tüf tüf oynadık. Çok eğlenceliydi. Sonra uzaktan bakkal amca bizi göstererek bağırıyordu. Babam hemen bizi aldı ve koşmaya başladık. Polisler indi arabadan. Bir şey patladı. Annem beni bırakmadı, koştuk. Babamla ablam geride kaldı. Birlikte yere düştüler. Ağladım ben. Oğlum muhtar anlatmıştı la. Darbeden önce mahalleye operasyon düzenlemişler. Fatih'i vurmuşlar. O günden sonra da ailenin geri kalanından hiç haber alamamışlar. Bu veresiye defteri büyük bir ihtimalle Barış'a ait. O aileyi ihbar eden adam da Bakkal Hakkı.
Annem sürekli Ahmet Yener diye birini bela okuyordu. Sonra babam anneme sarıldı. Babam anneme üzülmemesi gerektiğini, ağlayarak hiçbir şeyi halledemeyeceğimizi, her şeyin güzel olacağını söyledi. Sonra hazırlandık. Hep beraber pikniğe gittik. Biraz eğlenelim, moralimiz yerine gelsin diye.
Aynı günden mi bahsediyor abi?
Aynı günden bahsediyor. Eda, şu Fatih Görkem'i bir araştır bakalım. Hangi fabrikada çalışmış, işten çıkartılmış mı, kim çıkartmış onları bir araştır. Bu Ahmet Yener kim? Hepsini bir bul bakalım bana. Sen iyi misin kızım?
Hı hı.
Ya bak sen terledin, otur istersen biraz.
Gazı vardır abi ya. Yoksa ben de terledim. Gel çıkalım. Gel biz çıkalım.
Abi.
Ha.
Ya bu komşularla konuştum ben. Kimse görmemiş. Zaten taşınalı bir yıl olmuş. Kimseyle konuşmamış.
Hızlı. Hiç kimse tanımıyor mu şimdi?
Yok abi.
O defter yerde duruyordu. Barış düşürmüş olmalı. Niye düşürsün ki?
Bulmamız için düşürmüş olabilir ha.
Ben bir Eda'ya bakayım, iyi görünmüyordu.
Alman kafası işte.